Sevgili boğa burçları merhabalar, ben Ayşe Abla. Haftalık kart açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizlere neler söyleyecek sevgili canlar. Evet. Hızlı bir değişim, hızlı bir yeni ortamlar, yeni insanlar, hayatınızda, fikirlerinizde büyük değişimler olacak bir hafta. Aile bireylerinden babanız, eşiniz, kayınbabanız vesaire bir hastanız mı var? Uzun süredir yatıyor mu? Bunun tedirginliğini mi yaşıyorsunuz? Allah şifa versin diyebilirim. Bugünlerde atalarınız, büyükleriniz, ebeveynlerinizle, sizden yaşça büyük insanlarla bir arada olmak isteyebilir. Belki onların bir ihtiyacını, bir sıkıntısını gidermek için uğraşabilirsiniz sevgili boğa burçları. İçe dönüş, kendini bulma, ne yapmak istediğinin kararını almak için kendince bir yalnız kalma ihtiyacı da duyabilirsin. Onun için de tabii ki bazen insanın bir şeyleri ortaya çıkarması için yalnız kalması ve kendiyle baş başa kalması gerekiyor. Aslında bu sana iyi gelecek. Hem dinleneceksin hem de ne istediğinin farkına varacaksın sevgili boğa burcu. Evet, çok şey denedin, çok insanla tanıştın, çok iş yaptın, fedakar oldun. Şimdi artık <coughs> ruhunu baskılama. Ne istiyorsan direkt karşındakilerine söyleyebilirsin. Sabırla, sebatla ve mantıkla hareket ederek hayatının kontrolünü kendi ellerine alarak çok şeyin üstesinden gelebileceğini söyleyebilirim. Evet, yanıldığın da oldu. Çok güvendiğin, inandığın insanların farklı çıktığını da gördün. Bu da seni üzdü ama dediğim gibi bu hafta sevgili Boğa burcu ne olmak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun, nasıl davranmak istiyorsun, ona göre tavırlar içine girebilir. Ona göre etrafındaki insanları da bu konuda yönlendirmeye çalışabilirsin. Ama unutma, bir insana bir şeyleri yaptırabilmek veya bir insandan bir şey isteyebilmek için önce kendi ruhumuzun iyileşmesi lazım ki karşımızdaki insanlara daha sağlıklı ve net olarak karşılık ve cevap verebilelim. Sevgili boğalar, fikri sabitlikten kurtulacaksın. Belki çok üzülüyorsun, bir hayal kırıklığı yaşadın, ani bir ayrılık yaşadın, çekti gitti, seni bıraktı veya olmuyor işte insanlar gibi neden herkesin bir düzgün hayatı var benim olmuyor vesaire vesaire dersen sürpriz haberlerle birlikte bu tezlerini çürüteceksin. Hızla gelen bir erkekten güzel bir haber, genç bir erkekten alacağınız bir haber var.
Sevgili Boğa, bir hedef seçmişsin kendine ve bu hedefinle ilgili de uğraşıyorsun. Bütün gücünle de çabalıyorsun. Bunun da karşılığını alacaksın. Evet, zor bir süreç yaşayabilirsin. Bu hafta belki bazı insanlarla mücadele etmek zorunda kalabilirsin. Bazı zorluklarla mücadele etmek zorunda kalabilirsin. Ama inan sonunda kazanan sen olacaksın. Haklı bir davanız varsa, sizin veya yakınınızın bir insanın mahkemesi varsa bununla ilgili bir tedirginliğiniz var ama inşallah olumlu, hayırlı sonuçlar elde edersiniz. Sınavlar haftası gibi sanki işe girmek için mülakat, okulda okuyan bir öğrenciyseniz sınavlar var ama önün açık ve aydınlık, kararını ver. Burada mı kalmak istiyorsun, başka bir yere mi gitmek istiyorsun? Hayatınla ilgili bir yenilik, bir yenilenme mi yapmak istiyorsun? İşte bu kararı verirsen senin lehine işleyecek zaman söyleyebilirim. Parasal konularda güzel bir değişim var. Kazancın artabilir, eline bir yerden para geçebilir. Sevgili Boğa burcu, kendini bırak, güven, huzur duy, Allah'a bırak. Yaratana güven ve Yaratanın sana elbette ve elbette doğru yolu göstereceğinden emin ol sevgili Boğa. Etrafında soytarılar da olacak, şarlatanlar da olacak. Seni yolundan çevirmeye çalışan insanlar da olacak. Muhatap bile olma. Baş ağrıları, şiddetli migren krizleri yaşayabilirsin. Gözlerini kontrol ettir diyeceğim ve diş içi iltihaplanmalar da buna sebep olabilir. Anı yaşaman gerekiyor. Sevineceksin, mutlu olacaksın. Uzun süredir bir projen, bir planın varsa bununla ilgili haber bekliyorsun. Olumlu olumsuz cevaplar. İşte bu cevaplar güzel gelecek gibi ve gerçekten büyük bir değişimin içine gireceksin. Dediğim gibi maddi, manevi, fiziksel olarak kendindeki değişikliği, fikir değişikliklerini fark edeceksin. Sen bile şaşıracaksın sevgili Boğa burcu. Tamamlanıyorsun artık. İsteklerinle, planlarınla, arzularınla artık tamamlanıyorsun ve gerçekten çok güzel bir sürece giriyorsun. Allah kalbine göre versin inşallah diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahibi olalım. Güzel bir hafta geçirin, sağlıklı bir hafta geçirin, bereketli bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.